Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı haftalar. Evet, bugünkü model şirketimiz AKENERJİ arkadaşlar. Varlıklardan baktığımızda verimlilik ve şirket verimliliği ve e, parasal yönden ilk değerlendirdiğimizde nakit ve nakit benzerlerinin, yani hazır değerlerinin e, brüt işletme sermayesi oranına baktığımızda yüzde elli sekiz elli dokuzdan yüzde elli yedilere, yüzde iki, yüzde üç oranında azalışla karşılaşıyoruz. Ticari alacaklarında da bir e, azalış var. Olumlu olarak değerlendirilebilir ticari alacakları tahsil etmesi, e, stoklarında önemli ölçüde bir azalma e, mevcut. Dönen varlıklar, yani brüt işletme sermayesinde yüzde ikilik bir artış görüyoruz. Sabit kıymetler içerisinde de yüzde iki nokta on beşlik bir artışını görmekteyiz brüt işletme sermayesinin. Duran varlıklara baktığımızda yüzde sıfır on sekiz azalma göstermiş. Tabi bu arada işletmenin iktisadi varlık azalışı dört bin üç yüz kırk iki T L'ye e, ulaşmış. Bu da net öz kaynak e, kaybından kaynaklanmakta. Borçlarına baktığımızda kısa vadeli borçlarında çok az kısmen e, payında geri çekilme görülürken uzun vadeli borçların payında artış olduğunu görüyoruz. Net borçlarda da yine artış kaydetmiş. Kısa vadeli borçların yüzde yedi nispetinde e, azalması, brüt işletme sermayesinin kısmen yüzde iki artışı net işletme sermayesine olumlu yansı, yansımış olacaktır. Risk durumuna baktığımızda, kur riski durumuna baktığımızda arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim, bakın. Ee, bu sene e, özellikle enerji sektöründe e, bütün şirketlerin e, Mali yapılarında e, bozukluk var. Hepsinde istisnasız. Birçoğunun e, zor bir e, süreçten geçiyor. Hem e, maliyetler çok yüksek hem de e, kar marjları çok düşük. Hatta zarardalar. E, bunun yanı sıra bakın gördüğünüz gibi yabancı para varlıkları e, elli dokuz buçuk artarken yabancı para yükümlülükleri dört yüz yetmiş üç e, milyon artış kaydetmiş. E, bilanço dışı yabancı para pozisyonunda e, yüz elli beş yüz elli altı milyon artış olmasına rağmen net yabancı para pozisyon açığı iki yüz elli yedi milyona ulaşmış. E, grafikten de göreceğiniz gibi işletmenin büyük bir e, yabancı para pozisyon açığı karşımıza çıkıyor. Bu ileriki dönemde e, bilançosuna e, karından çok büyük e, kayıp olacağının e, şimdiden bize işaretini veriyor. Ee, arkadaşlar bir de e, şu açıdan bakın, e, neredeyse bütün yenilebilir enerji şirketleri alel acele koştura koştura halka arza geldiler ve hepsinin izahnamesindeki hepsinin ortak e, noktaları şuydu. Kısa vadeli yabancı para borçlarını halka arzdaki gelirlerinden yüzde otuz, yüzde otuz beş oranında ödeyeceklerini, geri kalan yüzde otuz, yüzde yine otuz beş, yirmi beş oranlarında da şirketlere göre değişiklik gösterdi yüzdeler, e, yarım kalmış e, yatırımlarını tamamlayacaklarını ifade ettiler. Yani e, kendi işletmelerin kendi kaynakları olmadığından halka arz geliriyle, halka arzdan gelirlerle e, kısa vadeli e, yabancı para borçlarını bir an evvel ödemek ve yarım kalan yatırımlarını tamamlamak için e, halka arz yolunu seçtiler. E, arkadaşlar Bio Trend, Bio en, e, yani biyoenerjinin ben izahnamesinden e, finansal tablolar analizini yaptığımda da yatırımcıya e, ipuçlarını verdiğimi düşünüyorum. Hatta ben e, yeni halka arzlarda çok çok önceden yatırımcılara çok dikkatli olmaları gerektiğini e, söylemiştim. E, şimdi bakın arkadaşlar, yani e, bilemiyorum nedendir. E, Biyotrend'in, e, o biyoenerjinin e, ben e, izahnamesinde ya buradaki yatırımcı arkadaşlara çok önemli bir e, göstergeyi paylaşmıştım. Yani orada işletmenin hisse senedinin olması gereken değerini hesaplayan e, şirket e, faiz, e, risksiz faiz oranını yüzde yedi olarak almış. Ben bunu orada sormuştum. Bu hangi ülkenin risksiz oranı diye. Yüzde yedi veya hangi yılın risksiz oranı diye sormuştum. Eğer orada bir maddi hata yoksa bunun gözden kaçması mümkün değil. Risksiz oran denilen oran hazinenin on yıllık tahvil faiz oranı. Yani <clears throat> bunu yüzde yedi almak olması gereken fiyatı üstünde gösterme çabasından başka bir şey değildir. Eğer orada maddi bir hata yoksa. E, ve ona rağmen hisse on sekiz liradan e, halka arz oldu. E, ben o dönemde yine e, hissenin olması gereken fiyatının o veriler doğrultusunda on iki lira elli altı kuruş olduğunu ısrarla söylemiştim. Şimdi arkadaşlar akıl var, mantık var. Bakın insanlar halka arza büyük bir talep gösteriyorlar. Katılım e, talebinden bulunuyorlar ve on sekiz liradan hisse senedini almak için adeta birbirleriyle yarışıyorlar. Şimdi on sekiz liradan hisse senedini alan borsada ilk seans gongu çaldığında yüzde iki, yüzde üç zararına kim hissesini satar? Ya da yüzde iki, yüzde üç zarar etmek için bu kadar halka arza koştura koştura kim gider arkadaşlar? Yani e, küçük yatırımcı mı sattı? on sekiz liradan alan yatırımcı mı sattı borsa açılır açılmaz on yedi liralardan, on yedi buçuk liralardan, on yedi yirmilerden? Peki kimdi yani? Niye on sekiz liradan halka arz edilen hisse senedi seans açılır açılmaz halka arzının altında işlem görmeye başladı? Yatırımcının bunu oturup bir düşünmesi lazım yani. Kimdi yani? Kimlerdi ya da? Ya da on sekiz liradan talep edip de on yedi otuzdan on yedi liradan verenler on sekiz liralardan talep edenler miydi? Halka arza katılanlar mıydı?
O zaman burada yatırımcıyı bir kandırma var, yani bir aldatma var. Yani on sekiz liradan halka arz olacak, yatırımcı talep edecek, yarışa girecek. Bir hafta sonra hisse işlem görmeye başlayacak. Almak için çırpındığı hisseyi zararına satacak, öyle mi? İşte arkadaşlar, halka arzlarda küçük yatırımcıların bir kez daha buradan uyarıyorum, çok dikkat etmeleri gerekiyor. Özellikle bu yenilebilir enerji şirketlerine dikkat etmeleri. Aynı şey Galata Wind'de de yaşandı. Bakın Galata Wind'in geldiği duruma bakın. Ben en son gördüğümde ederinin çok altında işlem görüyordu. Evet, finansman kaynaklarındaki değişikliklere baktığımızda finansmanda öz kaynağın katkısı yüzde üç yüz elli azalmış. Çok kötü bir yani oran bu. Çok kötü bir oran. Yabancı kaynakların, yani yabancı yani borçların payı yüzde altı buçuk artış göstermiş. Öz kaynağı borçlarına oranladığınızda yüzde üç yüz yirmi iki azalmış. Kısa vadeli borçların toplam işte borçlar içerisindeki payı yüzde on üç gerilemiş. İyi bari bir olumlu bir şey gördük. Ticari borçların kısa vadeler içe, borçlar içerisindeki payı yüzde otuz bir gerilemiş. Oh, gene iyi bir şey gördük. Uzun vadeli borçların toplam borçlar içerisindeki payı yüzde bir nokta yirmi beş artmış. Kısa vadeli borçların payı e, azalırken uzun vadeli borçların payı yükselmiş. Yani varlıklarını uzun vadeli borçlarla fonlamaya e, çalışmış şirket. E, işletme sermayesi, brüt işletme sermayesi yüzde yirmi bir oranında artış göstermiş. İşte brüt işletme sermayesinin bir doksan altı artıp e, kısa vadeli borçların yedi nokta seksen altı mıydı seksen dokuz oranında azalmasından kaynaklanan brüt işletme sermayesinde yüzde yirmi birlik bir e, artış görüyoruz. Finansal borçların kısa vadeli borçlar içerisindeki payı yüzde yirmi dört artış göstermiş. <clears throat> Net finansal borcu da yüzde on buçuk artış göstermiş. Yani bu her, her kırmızı kötü, her yeşil de iyi demek değil arkadaşlar. Net finansal borçların bu artış azalışları gösteriyor renkler. Net finansal borçların yüzde on buçuk artması tabii ki e, olumlu olarak değerlendirilmez. Evet, uzun vadeli finansal kaynakların finansmandaki payı yüzde sekiz nispetinde artış göstermiş. Uzun vade borçlarında maddi duran varlıkların finansman payı yüzde dokuz oranında artış kaydetmiş. Evet, yine dediğim gibi varlıklarını uzun vadeli borçlarla fonlamaya çalışmış. Öz kaynakların varlıkları fonlama payı yüzde üç yüz elli azalmış. Yani şirkette muazzam şekilde bir öz kaynak kaybı yaşandığını rahatlıkla görebiliyoruz. Yabancı kaynakları öz kaynağı oranı yüzde yetmiş altı. Yani e, borçları öz kaynakları e, fonlamaya başlamış arkadaşlar. Bakın, ticari alacakların e, ticari borçlara finansı yüzde üç oranında düşüş göstermiş. Yani son derece olumsuz. Yani ticari alacaklarıyla ticari borçlarını karşılayamıyor şirket. Bunun en güzel tarafı, yani bir borcunuz var, <clears throat> borcunuzun e, bir de ticari alacağınız var. Bir ticari borçlarınız var, bir de ticari alacaklarınız var. Borçlarınızı ne kadar çok ticari alacaklarınızdan karşılarsanız o kadar iyidir. Ama e, gördüğünüz gibi. Evet, döviz pozisyon açığı da üç milyon altı yüz altı yüz yedi binden üç milyon sekiz yüz altmış beş milyona e, bir e, artış kaydetmiş. Dolayısıyla yüzde yedi nokta on dört bir e, toplamda e, borçlar finansman oranında yüzde yedi nokta on dört bir azalış görüyoruz. Ama e, işletmenin muazzam şekilde bir e, döviz riski, kur riski yaşadığını görüyoruz arkadaşlar. Devam edelim e, öz kaynaklardan. Evet, birikmiş karı payı gitmiş. Yani birikmiş karlarından da yemiş. Toplam öz kaynaklar içerisinde e, karın e, azalmış. E, güzel tarafı öz sermaye karlılığını payını artırmış bir yıl öncesine göre.
Evet, e, dağıtılmamış karları şirket bünyesinde eritmiş. E, gördüğünüz gibi öz kaynaklar yüzde üç yüz kırk dokuz buçuk oranında e, azalmış. Yani içsel sermaye yaratma yolu ile öz kaynaklarının finansmandaki payı yüzde üç yüz elli azalmış. Evet, satışlarının maliyetini düşürmüş, faaliyet giderlerini düşürmüş ama finansman giderleri e, yükselmiş. Esas faaliyet karını artırırken dönem karı azalmış, FAVÖK artış kaydetmiş. Evet, e, hasılat satışlar yüzde yedi artarken maliyetler yüzde üç buçuk artmış. Yarın işte esas faaliyet karı yüzde yüz doksan üç arttı diye güzellemeler düzenleyebilirler. Ama hiç öyle değil. Bakın. İşletme faaliyetinden net nakit girişinin dönem sonu nakit artışı oranı yüzde üç yüz otuz dokuz azalmış. Esas yani operasyonel faaliyetten nakit girişini dönem sonu nakit artışı oranında yüzde on yedi buçuk azalış göstermiş. Evet. Fonların yüzde yetmiş sekiz buçuk kısmı faaliyetlerinde erimiş, yitirilmekte. Buna yüzde yüz ağırlıkla uzun vadeli borç artışı ana kaynak oluşturmuş, yüzde on birli de ağırlıkla duran varlık artışı ana kaynak oluşturmuş. Net işletme sermayesine baktığımızda da yüzde on nokta kırk net işletme sermayesi artış göstermiş. Netle brütü inşallah karıştırmıyoruz değil mi arkadaşlar? Reel satışlara baktığımızda yüzde otuz iki buçuk azalış göstermiş. Yurt dışı satış gelirleri de muazzam şekilde gerilemiş. Göstergelere baktığımızda cari oran evet sıfır altmıştan sıfır altmış altıya, likidite oranı da sıfır elliden elli altıdan sıfır altmış bire artarken faiz ödeme gücü son derece zayıf, e işte birazcık kıpırdanmış. Net karın ödenmiş sermayeye oranı eksi kırk altıymış. Eksi altmış bir buçuğa doğru daha da kötüleşmiş.
Evet arkadaşlar, yani evet, brüt kar marjını artırmış, faaliyet kar marjını artırmış, FAVÖK marjı artmış, efektif vergi oranı artmış, net kar marjı azalmış. Öz kaynak verimliliği yüzde yetmiş azalış göstermiş. Evet, öz kaynak verimliliği yüzde yetmiş azalış gösterirken piyasa değeri yüzde elli dört artış kaydetmiş. Evet arkadaşlar, bir başka e, model şirketimizde yine birlikte olacağız. İyi akşamlar diliyorum.